Of, çok korktum gerçekten. Belki belli etmedim ama hani filmlerde olur ya, adamın saçı bir anda bembeyaz olur korkudan, benim de öyle olsa şaşırmazdım. Ama sen her zamanki gibi soğukkanlıydın, bak takdir ettim seni.
Ceyda sana bayağı aşık. Ya çok seviyor seni.
Evet, kendisi de söyledi.
Dalga geç diye söylemiyorum ya. Sana aşık, senin için acı çeken bir kadın var. Üzüldüm yani durumuna, o yüzden söyledim.
Tamam, ben ne yapayım? Ben onu sevmiyorum sonuçta.
Bir şey yap diye söylemedim. Yani Kerem işte çok seviyor, aşık ve üzülüyor yani. Onu söylemek istedim.
Vay Ayşe'ye bak sen. Meğer o sert ve kötü kızın içinde düşmanına bile merhamet eden bir melek varmış. Sen bu zamana kadar iyi gelmişsin ha.
Ya evet. Akıl hocam sağ olsun beni bu zamana kadar iyi getirdi.
Anında cevap. Bak hemen yumuşamayalım diye söylüyorum. Biz yine de tedbiri elden bırakmayalım. Sağ solu belli olmayabilir. Gözümüz açık olsun. Ama siz kadınların sorunu ne biliyor musun?
Allah Allah, neymiş bizim sorunumuz?
Bu aşk muhabbeti var ya. Aşk aşk diye kafanızda bir şeyler var. İşte o aşk meselesi bozuyor sizi.
Hı, öyle mi?
Öyle tabii. Şimdi siz kafanızda doğaüstü, ulaşılmaz bir aşk figürü yaratıyorsunuz ama tabii gerçek hayat öyle olmayınca hüsran ve baş... <laughs> Gerçekler acıdır Ayşe Hanım.
Sen aşktan ne anlarsın be? Dalga geçiyor bir de.
Şu an ben biseplerime aşığım.
Kerem yat.
Yatmadan önce 50 dumbbell darbesi. Ah! Ah, attı! Şş, ne yapıyorsun? Yeter artık. Kırdın döktün evi. Matkap da getireyim mi? Yıkacak mısın evi iyice? Sana bir şey diyebilir miyim?
Hayır.
Bak. Yalnızca bir gün gülümseyerek uyanmayı deneyebilirsin. Hadi bak.
Vallahi hayatta kendimden başka kimseyi düşünmesem sırf senin yaptığın gibi belki sürekli pozitif, sürekli mutlu olabilirim belki.
Laf sokmadan da duramıyorsun ya. Ne yapıyorsun ya?
En azından senin gibi sürekli havalara konuşmuyorum.
Ne arıyorsun sabah sabah?
Ya alyansımı kaybettim işte, alyansımı arıyorum.
Aman ben de değerli bir şey sandım. Ne yapacaksın ki takıp? Bak ben dışarı çıkarken çıkarıyorum alyansımı. Al benimkini tak.
Gerekli olmasa lazım olmasa aramam herhalde bu kadar değil mi? Ya deli gibi arıyorum sabahtan beri alyansım da alyansım, alyansım da alyansım diye.
Senin içini rahatlatmaya çalışan da kabahat. Bana ne be? İster ara ister bul.
Bir de çıkarıyorum diyor, marifet sanki.
Hülya. Hülya. Hadi bana kızdın anlarım da. Yani bu sıcakta böyle kat kat sarınmışsın. Allah korusun pişik olursun vallahi. Hadi gülüm. Hadi aç da konuşalım ha. Canım karım benim. Çiçeğim benim. Bak ben gidip babamlarla konuşmasam Yelda abla Tara Ayşe'nin çaldığını düşünecekti. Ya kız bir de hırsız damgası mı yeseydi? Ben seni kızdırmak için yapmadım bunu. Doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yaptım.
Düşünme sen Samet. Sen düşünme. Senin doğrun benim sana doğru dediğimdir. Düşünmene gerek yok.
Tamam. Düşünmem. Söz.
Bir daha beni yanında bulursan sözünü tutarsın.
Hülya, ne demek beni yanında bulursan? Ya ben kimi bulacağım başka? Tabii ki seni bulacağım. Kimi bulacağım?
Bilmiyorum Samet. Mesela ben dün benim lafımdan böyle milim dışarı çıkmayan, benim her dediğimi emir telakki eden Samet'i bulamadım. Belki sen de Hülya'yı bulamazsın. Anlaşıldı mı?
İşte yani ben de bir daha hayatta birinin evine öyle evde ev sahibi yokken girmem. Ceyda Hanım da şifreyi söylemeyi unutmuş.
Evet unutmuş. İnsan verir şifreyi. Kızcağız kaldı öyle baba.
Daha bismillah Rıza'nın çıkışına sevinemeden ya gene karakollara mı düşecek yolumuz dedim. Böyle içim bir gitti ama Allah'tan her şey açığa çıktı da.
Dosyası kabarık olanları evimize kadar sokarsan sen daha çok endişelenirsin, değil mi Muhsin?
Yalnız Yelda Hanım, o dosyanın kabarıklığının yarısı iftiralardan kaynaklanıyor.
Günaydın.
Günaydın.
Öncelikle hepinize günaydın. Şunu bilmenizi isterim ki ben her ne yaptıysam aşk için yaptım. Aşk kadınıyım ben. Ve benim için aile her zaman her şeyden önce gelir. Ve şunu da eklemek isterim ki benim Allah'tan başka hiç kimseye verecek hesabım yok. Hatta
Kızım çıkar şu güneş gözlüklerini sabah sabah. Hadi biz kapattık o konuyu. Bitti gitti o, tamam.
Evet, kapattık bitti.
Önemli olan iyi niyet. İyi niyet olduktan sonra gerisi mühim değil. İnsandır, şaşar.
Ama hepinize söylüyorum. Bundan sonra herkes yemesine, içmesine, oturmasına, kalkmasına çok dikkat etsin. Vallahi gırtlağımıza kadar magazine maceraya battık. Ben artık çok doydum, istemiyorum ona göre.
Aynen baba, katılıyorum ben de.
Nasıl istersen baba.
Siz nasıl uygun görürseniz efendim.
Haklısınız Muhsin amca, dikkat ederiz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?